Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle meyhane pilav yapmak istiyorum. Bunun için ihtiyacımız olan tereyağımızı ve sıvı yağımızı ben attım içine. Şimdi bunları erimeye bırakıyoruz. Yağımız eridiği için şimdi soğan, bir baş soğanımı, kırmızı kapya biberimi, yeşil biberimi, iki diş sarımsağımı ilave ediyorum. Bir adet de domatesimi. Bunları pişirmeye bırakacağım. Harcımız oldu arkadaşlar. Şimdi salçasını ilave ediyorum. Şimdi bulgurumu ilave edip karıştıracağım. Şimdi sıcak suyumu ilave edeceğim. Fazla pilavımın ölmesini istemediğim için az koydum. Gerekirse dolduracağım içine. İneceği zaman da baharatlarımı atacağım arkadaşlar. Pişirmeye bırakıyorum. Baharatlarımı ilave ediyorum. Baharatlarım içinde pul biberi, nanemiz, kimyon, karabiberimiz var. Şimdi bunları karıştırıp pilavımı dinlenmeye bırakacağım. Servis anında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yapacaklarını ellerine sağlık. Afiyetler olsun efendim. İyi akşamlar.